Evet değerli üreticiler, şu anda Bursa ilinin Karacabey ilçesi Subaşı köyündeyiz ve değerli bir yetiştiricimizle beraberiz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Subaşı Mahallesi'nin Arif Kanyılmaz.
Arif Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Kaç yıldır hayvancılıkla uğraşıyorsunuz?
82'den beri.
Yaklaşık 20-30 yıldır hayvancılıkla uğraşıyoruz.
Aynen öyle, 82 yılından beri.
Şu an kaç hayvanınız var?
Şu anda 20 tane.
Cinsi nedir hayvanlarınızın?
Holstein.
Holstein.
Hepsi Holstein.
Nasıl süt verimleri?
Sütlerin ortalama 20-25 kilo veriyor. 30 veren de oldu, ekseri 20, ortalama 25 kilo alıyorum yani.
25. Güzel maşallah.
Aynen. Hiç de damızlığımı değiştirmedim. Devam ediyorum aynı üretimden.
Evet. Sütlerinizi nasıl sağlıyorsunuz?
Makineyle, Sezer makinesinden.
Kaç yıldır Sezer makine kullanıyorsunuz?
88 yılından beri 3. makinem.
Evet.
Makinemin artı şöyle bir artısı da var şu. Makineler devamlı 1-2 inek değil, devamlı 8-10 inek üzerine sağıyor. O kadar güzel, o kadar memnunum. Bu makinenin üzerine daha makine tanımam. Zaten hiç tanımayı düşünmem.
Evet. Üçüncü makinenizi zaten aldığınızı söylüyorsunuz.
Aynen 3. makinem zaten. Tabii.
Sezer makineyi diğer üreticilere tavsiye eder misiniz?
Çok. Çok. Muhakkak almaları, tanımaları lazım. Muhakkak.
Sağımdan sonra hayvanınıza süt kalıyor mu? Memede süt kalıyor mu?
Kesinlikle. Kesinlikle. Hiç bir tane ineğin memesini ellemiyorum.
Tamamen bütün sütü sağıyorsunuz. Evet. Yedek parçaları kolay bulabiliyor musunuz?
Buluyorsun. Çok istediğim şekilde. Kendimi gitmeden de böyle telefonla getirebiliyorum. O kadar rahat. O kadar ulaşımı rahat parçaya.
Çok güzel.
O kadar.
Başka söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yok, ben sizden bekliyorum. Ne soracaksanız sorun. Daha çok cevap var bunda. Sorabilirsiniz.
Vallahi biz genelde makine ve hayvancılıkla ilgili çok girmek istemiyoruz.
Makine üzerine sorun. Makine üzerine sorabildiğin kadar sor. Açıkım yani.
<laughs> Hayvancılıkla ilgili girdiğimiz zaman olay biraz politikaya da kaçıyor.
Evet.
Bakalım.
Tekrar söyleyeyim, 86 yılından beri bu makineyle tanıştım. Üçüncü makinem. Tekrar söyleyeyim, makinemin artı olan yönü de şu. Devamlı 8 ile 10 inek arası sağladı. Devamlı, hiç bırakmamak şartıyla. Öyle bir tane iki tane falan değil. Ta ki eskiyinceye kadar, değiştirme seviyesine gelinceye kadar makine tamir izi görmüyor. Bu bir gerçek yani.
Evet. Günde kaç saat sağım yapıyorsunuz ortalama?
Ortalama 45'er dakikadan 91,5 saat.
Günde 1,5 saat.
Aynı aşağı yukarı yani yaklaşık olarak söylüyorum.
Evet. Parçalarını, memelik lastiklerini ne kadar zamanda bir değiştiriyorsunuz?
6 ayda.
6 ayda bir değiştiriyorsunuz.
6 ayda.
Zaten hijyenik olan da bu.
Sıcak suyla yıkıyorum. Sıcak suyla yıkıyorum. Bakımını elinden geldiği kadar, aklımın erdiği kadar bakmaya çalışıyorum yani.
Evet, siz makineye bakarsanız zaten makine de size bakıyor.
Aynen öyle tabii. Tabii. Yani ben 86 yılından beri bunu tanıdım da alın istediğin şekilde kullanın anlamında söylemiyorum. Makinenin bakımını yaparsan seni öldürür. Seninle beraber yaşar ebedi yani. Hayvancılığı bıraktırır, bunu kendini bırakmaz.
Evet.
Bu kadar net.
Tamam. Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Hoşça kalın.